Gözde kim diye soruyorlarmış.
Gözde, Gözdeciğim gel otur şöyle.
Gözde benim. Seni dinliyorum.
Gel şöyle gel. Gel buraya. Uzağa otur biraz.
Gel otur Gözdeciğim.
Gözde benim. Aha. Sen kimsin?
Sana ne?
Gelmişsin burada oturuyorsun.
Sana ne?
Berker hakkında konuşuyorsun.
Sana ne?
Berker hakkında konuşuyorsan sana ne diye bir şey söyleyemezsin.
Sana ne? Hadi ya.
Sen kimsin?
Çok mu aşıksın?
Sen kimsin?
Çok mu aşıksın?
Sen kimsin?
Ölüyor musun Berker için?
Sen senin gibi herkese aşık değilim en azından. Berker'e aşığım.
Aa, benim gibi. Evet, 10 kişiye aşığım.
Herkes için ağlamıyorum. Herkese yalvarmıyorum.
10 kişiye aşığım.
Herkese dans edip ondan ona ondan ona koşmuyorum.
Canım Bak doğru konuş.
Anladın mı?
Doğru konuş. Herkes dediğinde ondan ona ne diyorsun sen?
Bir şey söyleyeceğim. İkiniz de şu an aynı durumda olan iki kadınsınız. Birbirinize tartışacağınıza
Hayır.
Şimdi
sorunu çözün.
Seni kaleye almıyorum.
tartışma, evet tartışacak hiçbir şey yok.
Ya tartışmayın yani. Tartışmayın siz.
Boş boş konuş.
Bence birbirinize böyle yükselmek yerine önce masadaki sorunu bir çözün, bir aydınlatın.
Evet. Evet.
Yani sorun tartışarak çözülmeyecek. Tartışılan sorunların üstü kapanacak. Şimdi olay şu.
Aynen öyle.
Berker bu şeyin iddiası, Barış iddiası.
Barış'ı dinledim, evet.
Evet, dinledim mi? Yani olayı biliyorsun.
Barış'ı dinledim.
Olay bu yani.
Aynen öyle ve bu cevabı Berker versin istiyorum ben. Kimse değil.
Evet. Doğru çözüm. Berker'cim konuşma zamanı sende.
Evet.
Artık bu işi çözme durumu da sende.
Sor.
Buyurun masaya oturun ve yetişkinler şeklinde şu konuyu konuşalım ve çözülsün bu konu.
Evet.
Dinliyorum. Az önce konuştuğunuz konu neydi?
Sor. Sor. Ne sormak?
Bir araya getirmiş sizi Barış galiba, değil mi?
Tamam.
Nedir bu? Ne zaman oldu? Neden oldu?
Ay tipe bak.
Neden mi oldu? <clears throat> Neden oldu biliyor musun?
Yapma ya! Sen ne yapıyorsun? Sana yazıklar olsun. Ay gel ki Alman aşkı Gözde'yi yalnız bırakmak istemiyorum. Allah koş koş koş.
Gerçeği buydu. Sana olan sevgisi, aşkı, yalan hikaye. Dışarıdaki olan sevgili, aşık olduğu kadına durumu.
Sakın ağlama, hayır, hayır, hayır.
Ağlama, ağlama dur.
Ağlama.
Ağlama bak.
Sakin.
İyi bir şey gördün.
Arkadaşlar bırakın ağlasın.
Evet bırak ne yaparsa yapsın.
İçini döksün, bırak ne yapmak istiyorsa onu yapsın. Su verelim mi? Su iç bir su iç.
Bir sırayla.
Bırak.
Ya da ağlayacaksa da ağlasın, rahatlasın yani, sıkıntı yok.
Şu an bir dakika Gökhan, senin bütün sorduğun soruları kabul edip mi gitti şimdi?
Evet, o anlama geliyor.
Sakin. Tamam.
Ver.
Tamam kızlar heyecan yapmayın, sakin.
Gel.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Allah seni Berker. Allah. Ay yapma ne olur yalvarırım yapma ya.